Moda şehri Milano'dan herkese merhaba.
Merhaba.
Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Şu an bir günlüğüne Milano'dayız. Biliyorsunuz Bernina Express'inden sonra Tirano'ya geçmiştik. Tirano'dan da bir trenle Milano'ya geçtik. Biraz ulaşımdan bahsetmek gerekirse bu trene biz kişi başı 12,5 euro ödedik.
12,5 euro verdik, evet.
Evet. 24 saat boyunca Milano'dayız. Bu esnada da bütün deneyimlerimizi, maceralarımızı yine sizinle paylaşmayı planlıyoruz.
Milano'da 24 saat kalacağımız için 24 saat geçerli toplu taşıma bileti aldık. Buna da kişi başı 7,20 euro verdik ve sınırsız şekilde faydalanabiliyorsunuz bütün toplu taşıma araçlarından.
Bu arada daha geleli birkaç saat oldu ama şunu da eklemek gerekir. İnsan kendini gerçekten birazcık güvensiz hissediyor burada. Burada da yine çok fazla kapkaç, işte çantadan bir şey çalma, hırsızlık vesaire olayları varmış. Birazcık tedirgin oluyorsunuz. Buraya gelecek olanlara da belki dikkatli olmalarını önerebiliriz.
Ben küçük bir ekleme yapmak istiyorum burada. Tren istasyonunda indiğimizden itibaren etrafımızda sürekli olarak eşyalarınızı, üzerinizdeki çantanızı vesairenizi sürekli böyle gözleriyle takip eden ve içinde ne olduğunu anlamaya çalışan böyle çok güvensiz tipler var etrafta dolaşan. Zaten bunu İtalya'ya gelmeden önce duymuştuk, biliyorduk. Buna karşı da hazırlıklıydık ama İtalya gezilerinizde çantanıza, eşyalarınıza çok dikkat etmelisiniz. Milano gezmeye nereden başlanır? Tabii ki Duomo Meydanı'ndan. Bu meydana adını veren de tabii ki arkamızdaki şu müthiş etkileyici yapı Duomo Katedrali. Yapımı 600 yılda tamamlanmış ve dünyanın en büyük katedrallerinden biri olarak kabul ediliyor.
Milano'daki sabahımızdan merhaba herkese. Biz burada trenle Milano'ya geldiğimiz ve buradan Venedik'e de trenle geçeceğimiz için gara yakın bir yerde konaklamayı tercih ettik. Öncelikle Spice Otel'e rezervasyon yaptırmıştık. Ama buraya gittiğimizde bize ücretsiz bir şekilde bizi 3 yıldızlı otelden 4 yıldızlı başka bir otele upgrade edebileceklerini söylediler. Ve Glam Otel'de konakladık. Otelimizden çok memnun kaldık. Her şey çok iyiydi. Orada kahvaltı da satın aldık ve onu da çok beğendik. İtalyan mutfağı güzel malum. Şimdi buradan da şehri gezmeye devam edeceğiz.
Otelde yaşadığımız bir anıyı anlatıp Avrupa ile ilgili bir deneyimimi aktarmak istiyorum. Avrupa'da kendimi en evimde, ülkemde hissettiğim yerler sanırım İspanya, İtalya ve Yunanistan oldu. Çünkü kültürleri bize çok yakın gerçekten. Neden bunu söylüyorum onu da anlatayım. Şimdi Glam Otel'de sabah kahvaltıya indiğimizde oradaki kahve makinesine kahve ve süt ekleyen orada çalışan bir görevliyle şöyle bir ayaküstü muhabbet ettik. İşte İtalyanların kahve kültüründen biraz konuştuk. Daha 3-5 cümle muhabbeti ettikten sonra bana şu hareketi göstermek istiyorum lütfen çünkü bu hareket önemli. Omzuma şöyle bir vurarak sana istersen espresso getirebilirim, İtalyan işi çok güçlü falan gibi böyle çok samimi bir havada benimle konuştu. Ve bunun da bir hatırası olarak ki bir fotoğraf çekildik orada. Bunu da şuraya bir yere koyacağım şimdi görürsünüz. Salvatore'ydi ismi. İlginç bir deneyimdi. Biraz şaşırttı beni tabii bu şekilde bu kadar samimi davranmasına.
Hatta bu araya gireyim. Hatta sadece Cihangir'le değil, arkadaşımız var. Onunla da aynı şakalaşmaları yaşadı. Adam sürekli böyle bir dokunma halinde, el şakaları halinde ya da böyle bir esnaf davranışları var. Bizdeki Türklere çok benziyor gerçekten. Burada ya Milano'da birçok konuda biz Türkiye dışında bir yerdeymiş gibi hissetmedik yani. Çok benziyor birçok şey.
Milano'daki en dikkat çekici yapılardan bir tanesi de Merkez Tren İstasyonu. İçi ve dışı gerçekten tam bir sanat eseri. Milano'daki Starbucks mağazasındayız. Burası dünyadaki en ünlü Starbucks mağazalarından biri. Zaten görüntülerden de anlayacaksınız neden çok özel bir yer olduğunu. Şu arkamda görmüş olduğunuz makinalarda anlık olarak kahve kavruluyor. İçeride müthiş bir ambiyans var, müthiş kahve kokuları var. Gerçekten Milano'ya gelirseniz buraya mutlaka uğrayın derim.
Milano'daki en ünlü yapılardan biri olan Sforzesco Kalesi'ndeyiz. Buranın yapımı 1360'lı yıllara dayanıyor. O yıllarda Milano'yu yöneten Visconti ailesi tarafından burası savunma amaçlı yaptırılmış. Daha sonra bu harabeye dönmüş, kullanılmaz hale gelmiş ama 1450 yılında Sforza ailesi tarafından tekrar yaptırılmış. Sforza ailesi o dönem Milano'yu yöneten çok güçlü ailelerden bir tanesiymiş. Burayı hem savunma amaçlı bir kale olarak kullanmışlar hem de Sforza ailesi burada ikamet etmiş. Günümüzde ise sanat etkinlikleri, müzeler gibi etkinlikler için kullanılıyormuş. 16. ve 17. yüzyıllarda Leonardo da Vinci gibi çok ünlü sanatçılar bu kalenin dekorasyon ve süslemeleri üzerine çalışmışlar. Burası çok geniş bir alana yayılmış durumda. Kalenin kendisi de çok büyük. Bir de kalenin arka tarafı olarak adlandırabileceğimiz bir alanda çok büyük de bir park var. Gezmesi keyifli. Buraya mutlaka Milano'ya geldiğinizde uğrayın. Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunu barındıran bu değerli müzeye daha önceden bilet almayı unuttuğumuz için maalesef giremedik. Siz bu hataya düşmeyin.
Milano şehrinde kanallar olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız üzülmeyin, ben de bilmiyordum. Buraya geldiğimde öğrendim. Evet, Milano şehrinde de aynı Venedik'e benzer şekilde kanallar var. Bu kanalların suyu tabii ki denizden gelmiyor. Çünkü Milano deniz kenarında değil. Bu suyun kaynağı Milano şehrine gelen Ticino Nehri ve Adda Nehri'nden geliyormuş. 12. yüzyılda yapımına başlanan bu kanallar o dönemde şehrin su ihtiyacını karşılıyormuş ve aynı zamanda taşımacılık için kullanılıyormuş. Tabii günümüzde artık böyle bir görevi kalmamış. Tamamen turistik ve kültürel amaçla kullanılıyor. Aslında daha da önemli bir bilgi, bu kanalların yapımında Leonardo da Vinci'nin bazı mühendislik çalışmaları varmış. Bunların içerisinde bu suların buraya taşınabilmesi için bazı asansör görevi gören yükseltme ve alçaltma mekanizmalarını Da Vinci tasarlamış. Barcelona'da yediğim zeytinyağından sonra İtalya'da yemiş olduğum bu zeytinyağı da inanılmaz lezzetli. Barcelona videomuzu da şuralardan bir yerden, kartlardan ulaşıp izleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim.
Milano'daki gezimizi sonlandırmak üzere tren istasyonundayız şu an. Genel olarak değerlendirme yapmamız gerekirse Milano hakikaten bir sanat şehri. Mimari olarak çok güzel, büyüleniyorsunuz. Ama video arasında da bahsettiğim gibi biraz güveni, yani kendini güvende hissetme konusunda biraz eksik olduğunu yine söyleyebilirim.
Buraya gelecek olursanız değerli eşyalarınızı korumaya dikkat edin lütfen. Bugün bu arada gözümüzün önünde böyle insanların birbirini dövdüğü bir kavgaya da rastladık. Bu da bir kere daha bizim için bunu kanıtlamış oldu. Ya Avrupa'daki birçok şehre göre kendimizi en güvensiz hissettiğimiz şehir oldu maalesef Milano. Bunun dışında biz biliyorsunuz ki 24 saat ayırdık Milano'ya ama bence bu şehir bir iki günde gezilebilir diye düşünüyorum. Özellikle de sergi, müze gezecekseniz ki burada çok değerli müzeler ve sergiler var. Örneğin Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu burada Santa Maria delle Grazie isimli manastırda sergileniyor. Bu tabloyu, bu eseri görmek için önceden online rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Biz bunu kaçırdığımız için yaptıramadık ve gittiğimizde 2-3 hafta boyunca rezervasyona kapalı olduğunu söylediler sergi alanının maalesef. Biz biraz şanssız bir döneme denk geldik maalesef. Noel haftası geldiğimiz için birçok yer kapalıydı. Hani en meşhur, böyle en lezzetli makarnacılar, en lezzetli pizzacılar, bunlar hep kapalıydı. Biz yine puanı yüksek yerlere gitmeye çalıştık ama böyle size hani kesin önereceğimiz, mükemmel bulduğumuz bir yer maalesef olmadı. Pizza konusunda da makarna konusunda da aynı şeyi söyleyebilirim. Hani Türkiye'de daha lezzetlilerini yedik. Hani bakalım, önümüzde bir Venedik gezisi duruyor. Umarım orada lezzet konusunda iyi öneriler yapabiliriz. Venedik'te görüşmek üzere.
Venedik trenimizi bekliyoruz. Venedik'te görüşmek üzere.